Herkese merhaba, ben Melisa Yücel. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Murder Choice oyununu oynamaya devam ediyoruz. Yine aslında bildiğiniz gibi oyun oynayarak Fransızca yeni kelimeler ve ifadeler öğreneceğiz birlikte. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız, faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Tabii ki mutlaka yorum da bırakın. Yorumlarınızın hepsini tek tek okuyorum. Bu arada önceki videoları izlemediyseniz bu videodan önce mutlaka izleyin. Böylece hikayeyi daha iyi anlarsınız. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Evet, en son burada kalmıştık. Jax'i takip edecektik. Yukarı çıkacaktık. Bir bakalım nerede? Vestibüle bir gidelim. Yukarı çıkalım bir. Burada mı? Adam da bizi beklemeden kendi kendine gitti o zaman. Ha, kapıyı çalıyor, tamam. Qu'est-ce qu'il y a? Dedi Portia. Ne oluyor? Jax da je veux savoir ce qui arrive à mon ami diyor. Arkadaşıma ne olduğunu bilmek istiyorum. Je veux savoir, bilmek istiyorum. Ce qui arrive, ne olduğunu, à mon ami, arkadaşıma. Un peu de patience. Vous ne pouvez rien faire pour l'instant, Jax. Biraz sabır, şu an hiçbir şey yapamazsınız Jax diyor. Un peu, biraz, de patience, sabır. Vous ne pouvez rien faire, hiçbir şey yapamazsınız, pour l'instant. Şu anda, şimdilik. Ha, kapıyı bir de yüzüne kapattı. Ay, bu kadın da yani çok korumacı. Elle m'énerve. Ee, beni sinirlendiriyor diyor. Kapıyı mı kıracak yani? Ha, kapıyı tekmeledi sadece. Tamam, ben de kapıyı kıracak zannettim. Désolé Jax, j'aimerais pouvoir vous aider. Üzgünüm Jax, size yardımcı olmak isterdim. Désolé, üzgünüm. J'aimerais pouvoir vous aider. Size yardımcı olabilmek isterdim. Ruben est comme un grand frère pour moi. Il m'a sauvé la peau de nombreuses fois. Ruben benim için bir abi gibidir. Beni birçok kez beladan kurtardı. Ruben est comme un grand frère. Ruben bir abi gibidir. Pour moi, benim için. Il m'a sauvé la peau. Beni kurtardı, beni beladan kurtardı. De nombreuses fois. Birçok kez. Je suis sûre que vous avez été un bon ami pour lui aussi. Eminim siz de onun için iyi bir arkadaş olmuşsunuzdur. Je suis sûre que, eminim ki, vous avez été, siz de oldunuz, siz de olmuşsunuzdur. Un bon ami, iyi bir arkadaş, pour lui, onun için, aussi, de anlamına geliyor. Yani siz de onun için derken kullandık. J'espérais pouvoir me rendre utile ce week-end. Bu hafta sonu bir işe yarayabileceğimi umuyordum. J'espérais, umuyordum. Pouvoir me rendre utile. Bir işe yarayabileceğimi ce week-end, bu hafta sonu. Si de vieux problèmes ne tentent pas de m'en empêcher, eğer eski problemler beni bundan alıkoymaya çalışmasaydı, beni engellemeseydi diyor.
Ee, o da Portia diye soruyor. Portia mı? Si de vieux problèmes, eğer eski problemler ne tentent pas, denemeseydi gibi düşünün. De m'en empêcher. Beni bundan alıkoymayı, beni engellemeyi. J'ai l'impression que son temps sur Esperanza touche à sa fin. Juste un pressentiment. Bana onun Esperanza'daki zamanı sona eriyormuş gibi geliyor. Bu sadece bir ön sezi diyor. Ama bunu demesi de bir garip yani. Şimdi Portia'ya bir şey olursa Jax'tan şüphelenebiliriz bence. Ama emin de değilim. Yani sürekli böyle Ruben'i korumaya çalışan kişilere bir şey olacakmış ya da oluyormuş gibi geliyor. Şimdi güvenliğe bir şey oldu. Ee, Ruben zehirlenmeye çalıştı. Zehirlenmeye çalıştı ne ya? Biri Ruben'i zehirlemeye çalıştı. Ee, şimdi de mesela Portia onu koruduğu için Portia'ya bir şey olabilir ya da Amiral'e bir şey olabilir diye düşünüyorum. Çünkü o da görevdeyim burada falan filan dedi ya. O yüzden ona da bir şey olabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi cümleye geri döneyim. J'ai l'impression que, bana öyle geliyor ki son temps, onun zamanı sur Esperanza, Esperanza'daki touche à sa fin, sona eriyor. Juste un pressentiment, sadece bir ön sezi. Juste, sadece, un pressentiment, bir ön sezi. Bon sang Ruben, si tu meurs, je te botte les fesses. Tanrı aşkına Ruben, eğer ölürsen senin kıçını tekmelerim diyor aslında burada. Bon sang, e, bunu daha önce de görmüştük birçok kez. Aslında iyi kan anlamına geliyor demiştim ama Tanrı aşkına şeklinde çevirebiliriz. Si tu meurs, ölürsen, je te botte les fesses. Kıçını tekmelerim yani. Si Portia continue à ne rien nous dire, ça va vite dégénérer. Eğer Portia bize bir şey, yani hiçbir şey dem... Ay nasıl çevireceğim? Ee, bize hiçbir şey dememeye devam ederse e, işler e, karışacak diyor yani. Şimdi burada fotoğraf çekeceğiz. Bu silahı çekeceğiz önce. Bu ne? Tamam, pek bir şey yok. Kelebekler. Çektik fotoğraflarımızı. Bir işe yarayacak mı hiçbir fikrim yok ama. Ha, şimdi retourner dans la suite aquarium. Aquarium suite'ine geri dönün diyor. Bu ne ya? Ay birden şey reklam çıktı zannettim. Bu ne? Ha ki reklam gibi bir şey zaten yani oyunla alakalı bir şey. Ben diyorum ne oluyor? Neyse bu ne ya? Hayır istemiyoruz. Teşekkürler. Vestibül. Ee, şimdi nereden gidiyorduk? Şuradan gidiyorduk. Aa, bu ne yapıyor? Aa, kanı temizliyor. Ben diyordum ya sürekli bu kanları bir temizleyin diye. Oldu, istediğim yerine geldi şu anda. O ne ya yanında? Ha, temizlik malzemeleri.
Ay çok kötü ya. Madame Bird, c'est sans doute trop. Madame Bird belki de bu biraz fazla olabilir hani diyor. Il le faut et c'est moi qui ai caché les échantillons, non? Gerekiyor ve eşantiyonları yani numuneleri saklayan benim değil mi? Il le faut, gerekiyor. Et c'est moi ve benim qui ai caché saklayan les échantillons numuneleri, eşantiyonları non değil mi? Vous aimiez beaucoup Lucas, n'est-ce pas? Lucas'ı çok seviyordunuz değil mi? Vous aimiez seviyordunuz, beaucoup çok, Lucas, Lucas'ı, n'est-ce pas değil mi? Oui, je suis un peu mère poule avec mes garçons sur Esperanza. Je n'ai pas d'enfant. Evet, Esperanza'daki oğullarıma karşı biraz anne tavuk gibiyimdir. Benim çocuğum yok. Oui, evet, je suis un peu mère poule. Ben biraz anne tavuk gibiyimdir. Avec mes garçons, oğullarıma karşı gibi düşünün. Sur Esperanza, Esperanza'da je n'ai pas d'enfant. Çocuğum yok, çocuklarım yok. La famille que l'on se choisit est tout aussi réelle. Kendimiz için seçtiğimiz aile de aynı derecede gerçektir. La famille, aile, que l'on se choisit, kendimize seçtiğimiz, est tout aussi réelle. Yani o da gerçektir şeklinde düşünebilirsiniz. Et j'en sais quelque chose. J'ai eu la chance de trouver la mienne au crépuscule de mon existence. Ve ben bunu iyi bilirim. E, hayatımın son demlerinde kendiminkini bulma şansım oldu. Et j'en sais quelque chose. Ve ben bunu iyi bilirim şeklinde düşünebilirsiniz çevirisini. Yani bununla ilgili bir şeyler biliyorum şeklinde çevirebiliyoruz aslında birebir olarak ama hani bunu iyi bilirim anlamına geliyor. J'ai eu la chance, şansım oldu, de trouver, bulma, la mienne, benimkini, yani burada aileden bahsediyoruz la mienne derken. Au crépuscule aslında alacakaranlıkta anlamına geliyor ama burada metafor gibi, yani e, au crépuscule de mon existence, hayatımın son demlerinde, hayatımın son yıllarında anlamına geliyor. Même si je me passerais bien de Madame Frost. Madame Frost olmadan da ama olurdu, hani olmasa da olurdu diyor. Même si je me passerais bien de Madame Frost. Şimdi c'est un sentiment partagé diyebiliriz. Bu karşılıklı bir his mi? Ya da se soucie-t-elle de Ruben diye sorabiliriz. Ruben için endişeleniyor mu? Bence karşılıklı mı diyelim? Çünkü hani birbirlerinden nefret mi ediyorlar? Ya da bunu mu desek, Ruben'le aralarındaki şeyi öğrenmiş oluruz. Bunu diyelim, bunu diyelim. Evet, endişeleniyor mu diyelim. Le bien de Ruben lui tient-il à cœur?
Ruben'in iyi olmasını önemsiyor mu? Yani Ruben'in sağlığı onun için önemli mi anlamına geliyor burada aslında. Le bien de Ruben, Ruben'in iyiliği, lui tient-il à cœur? Hmm, je n'ai jamais eu confiance en elle et mon instinct ne m'a jamais trompée. Et si c'était elle la responsable? Ona hiçbir zaman güvenmedim ve içgüdülerim hiçbir zaman beni yanıltmadı. Ya bunların sorumlusu oysa diyor. Yani şimdi hani kazaydı? Ne oldu da şimdi böyle bir kasıtlı yapılabileceği düşünülmeye başladı bu Madame Bird tarafından? Ben şimdi bu kadından da şüpheleniyorum. Ben Portia'dan şüphelenmiyorum bu arada. Garip bir şekilde sevmiyorum kadını, bir garip ama yine de şüphelenmiyorum yani. Şu anda bilemedim niye ona böyle bir suçlama yapıldı. Ben de herkesten şüpheleniyorum ya bu arada. Neyse. Yani her birini suçlayanı ben suçluyorum direkt olarak. Çok saçma bir hani e, katil bulma yöntemim var. Kim kimi suçluyorsa <laughs> onu e, şey yapıyorum yani suçlanan kişiyi böyle kendi içimde diyorum ki o katil değil. Suçlayan kişi katil falan, böyle saçma bir e, yani yöntem geliştirdim kendimce ama doğru çıkmayacak büyük ihtimalle. Evet, cümlemize geri dönüyorum. Je n'ai jamais eu confiance. Hiçbir zaman güvenmedim. En elle, ona. Et mon instinct, ve benim içgüdüm, içgüdülerim ne m'a jamais trompé. Hiçbir zaman beni yanıltmadı. Et si c'était elle la responsable? Peki ya oysa sorumlu olan, yani bunların sorumlusu ya oysa? Oh, je hais cette femme. Bu kadından nefret ediyorum. Bu kadar nefret etmesi bir garip, neyse. Je hais, nefret ediyorum. Cette femme, bu kadından. Burada nefret etmek haïr fiilini kullandık. Détester ile aslında eş anlamlı. Hmm, que faisiez-vous avant de vous installer à Esperanza? Esperanza'ya yerleşmeden önce ne yapıyordunuz? Que faisiez-vous? Ne yapıyordunuz? Avant de, öncesinde, vous installer, yerleşmeden, à Esperanza, Esperanza'ya. C'était une autre vie, başka bir hayattı. Une sorte d'affaire familiale. Bir tür aile işi. Quel type de, ne tür bir dedi. Ne oldu? Aa, bir adım qu'est-ce que qu'est oldu? Qu'est-ce qui se passe falan diyecekti herhalde. Ne oldu? Je l'ai vexé on dirait. Görünüşe göre onu incittim. Yani görünüşe göre alındı anlamına geliyor. Ben de adam öldü zannettim. Dışarı böyle attılar, böyle kanlar içerisinde ölecek falan öyle zannettim. Yani benim hayal gücü yine. Tabii ki bir şey olmadı ama iyi yani. Zaten kötüye bir şey olmaz.
E, je l'ai vexé. Onu kırdım hani anlamında. On dirait, görünüşe göre. Et j'ai cogné un abruti, on dirait. Ve görünüşe göre ben bir ahmağa vurdum diyor. Et j'ai cogné, ve ben vurdum, un abruti, bir ahmağa, bir aptala. On dirait, görünüşe göre. Jax, qu'est-ce qui ne va pas chez toi? Jax, senin sorunun ne diyor aslında. Sende yolunda gitmeyen şey ne? Birebir çevirirsek. Qu'est-ce qui ne va pas chez toi? Rien, je me sens beaucoup mieux maintenant. Je vais me coucher. Hiçbir şey. Kendimi şimdi çok daha iyi hissediyorum. Ee, yatmaya gidiyorum, yatacağım diyor. Rien, hiçbir şey. Je me sens beaucoup mieux. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Maintenant, şimdi. Je vais me coucher. Yatacağım. J'exige des explications. Açıklama talep ediyorum. J'exige, talep ediyorum. Des explications. Açıklamalar, açıklama. Que s'est-il passé ici? Qui a fait ça? Ne oldu burada? Kim yaptı bunu? Que s'est-il passé ici? Burada ne oldu? Qui a fait ça? Bunu kim yaptı? C'est forcément Freddy diyebiliriz. Kesin Freddy'dir. Ya da Jax s'énerve facilement. Jax hızlı sinirleniyor. Şimdi hangisini tutmalıyız? İkisini de sevmiyorum da Freddy'yi daha çok sevmiyorum. O yüzden Freddy'dir büyük ihtimalle diyelim. Freddy a son petit tempérament. Freddy biraz böyle fevridir şeklinde düşünebilirsiniz çevirisini. Freddy a son petit tempérament. Oui, c'est Freddy qui a commencé. Evet, Freddy başladı. Yani Freddy başlattı. Il a été très impoli. Çok kabaydı. Jax lui a demandé de s'excuser. Jax ondan özür dilemesini istedi. C'est Freddy qui a commencé. Freddy başlattı. Il a été très impoli. Çok kabaydı. Jax lui a demandé, Jax ondan istedi, de s'excuser, özür dilemesini. M'excuser de quoi? Je me montrais juste amical et cet hundson m'a sauté dessus. Ne için özür dileyeceğim? Ben sadece arkadaş canlısı davranmaya çalışıyordum. Ama e, bu işte bu Hundson büyük ihtimal Almanca bir terim. Ne demek olduğunu bilmiyorum. E, kaba bir terim olabilir. E, yani bu adam işte benim üzerime atladı diyor. M'excuser de quoi? Ne için özür dileyeceğim? Je me montrais, davranıyordum gibi düşünün. Juste amical, arkadaş canlısı, böyle samimi. Et cet hundson, artık nasıl okunuyor bilmiyorum nasıl telaffuz edildiğini ama yanlış, kesin yanlış telaffuz ediyorum şu an.
E, m'a sauté dessus. Üzerime atladı. Un sens du relationnel qu'il aura hérité de ses associés. İş ilişkileri kurma becerisini e, iş ortaklarından e, almış olmalı. Onlardan ona miras kalmış olmalı gibi bir anlama geliyor. Ama burada iş ortağı derken kimi kastettiğini tam anlayamadım yani. Neyse, un sens du relationnel qu'il aura hérité de ses associés. Ce qui veut dire, bu da demek oluyor ki yani bu ne demek oluyor? Ce qui veut dire, yani şeklinde de düşünebilirsiniz çevirisini. Et puis quoi? Ce sont juste des garçons. Ils n'ont fait aucun mal, n'est-ce pas? E ne olmuş yani? Bunlar sadece hani erkek çocuğu diyor. Hiçbir zarar vermediler değil mi? Et puis quoi? Ne olmuş yani gibi düşünebilirsiniz çevirisini. Ce sont juste des garçons. Bunlar sadece erkek çocuğu veya bunlar sadece çocuk şeklinde de çevirebiliriz. Ils n'ont fait aucun mal. Hiçbir zarar vermediler. N'est-ce pas? Değil mi? Ce n'est pas vous qui êtes passé par la fenêtre. Camdan fırlayan siz değilsiniz. Ce n'est pas vous, siz değilsiniz, qui êtes passé, geçen anlamında. Burada camdan fırlayan diyebiliriz. Yani burada fırlayan şeklinde de çevirebiliriz. Qui êtes passé par la fenêtre. Pencereden fırlayan siz değilsiniz. Ça suffit. Vous faites honneur à votre réputation, Monsieur Wolf. Bu kadarı yeter. Şöhretinize, namınıza layık davranıyorsunuz, Monsieur Wolf. Ça suffit. Yeter. Vous faites honneur à votre réputation. Namınıza, şöhretinize layık davranıyorsunuz. Voilà précisément pourquoi Lucas et moi étions opposés à votre venue. İşte tam da bu yüzden Lucas ve ben sizin gelişinize karşıydık, sizin gelmenize karşıydık. Voilà, işte, précisément, tam olarak, pourquoi, neden, Lucas et moi, Lucas ve ben, étions opposés, karşıydık, à votre venue, sizin gelişinize. Mais Ruben ne vous a pas écouté? Ruben sizi dinlemedi mi diye sorabiliriz ya da Lucas y était opposé diye sorabiliriz. Lucas buna karşı mıydı? Ee, Lucas karşı mıydı diyelim bari. Lucas ne voulait pas de Freddy ici. Lucas Freddy'yi burada istemiyor muydu? Lucas ne voulait pas, Lucas istemiyor muydu? De Freddy, Freddy'yi, ici, burada. C'est l'une des rares fois qu'il a fait preuve d'un peu de courage. Tout le monde sait que Freddy n'en fait qu'à sa tête. Evet, bu biraz cesaret gösterdiği nadir zamanlardan biridir. Herkes bilir ki Freddy her zaman kafasına göre davranır. Yani kendi bildiğini yapar, kendi bildiğini okur şeklinde de düşünebilirsiniz çevirisini. C'est l'une des rares fois, bu nadir zamanlardan biri, où il a fait preuve d'un peu de courage.
Onun cesaret örneği gösterdiği, yani cesaretli olduğu gibi düşünün. Tout le monde, herkes, sait que, bilir ki, Freddie n'en fait qu'à sa tête. Freddie kendi bildiğini yapar. On a tous vu les couvertures de magazines dans les kiosques. Hepimiz gazete bayilerindeki magazin kapaklarını gördük. On a tous vu, hepimiz gördük, les couvertures, kapaklarını, de magazines, dergi, dans les kiosques. Gazete bayilerinde gibi düşünün. Yani gazete, işte dergi satılan böyle e, yerlere deniyor. Freddie Wolf suspendu pour débauche éthylique. Freddie Wolf saccage sa chambre d'hôtel. Freddie Wolf fazla içmesi, fazla alkol yüzünden e, askıya alındı, yani görevden alındı. Freddie Wolf saccage sa chambre d'hôtel. Freddie Wolf otel odasını e, dağıttı. Freddie Wolf suspendu. Freddie Wolf görevden alındı, askıya alındı. Pour débauche éthylique. Aşırı içme nedeniyle, alkol, aşırı alkol nedeniyle. Freddie Wolf saccage, Freddie Wolf dağıttı, yani yerle bir etti gibi düşünün. Sa chambre d'hôtel, otel odasını. Et à quoi vous jouez là? Hey, siz neyin peşindesiniz diyor aslında. Yani ne oynuyorsunuz gibi birebir çevirse ama neyin peşindesiniz diyebiliriz. Ruben m'a invité. Ruben beni çağırdı. Pour discuter affaires. İş konuşmak için. Et je le regrette. Ve ben bunun için pişmanlık duyuyorum. Pour quelles affaires exactement? Tam olarak e, hangi işler? Et je le regrette. Ve ben bundan pişmanlık duyuyorum. Pour quelles affaires? Hangi işler için? Exactement. Tam olarak. Demandez à la détective d'aller voir la vitrine dans mon placard. Dedektiften gidip benim dolabımdaki vitrine bakmasını isteyin. J'irai bien moi-même, mais je suis blessé. Kendim giderdim ama yaralıyım. Demandez, isteyin, à la détective, dedektiften, d'aller voir, gidip bakmasını, gidip görmesini, la vitrine, vitrini, dans mon placard, dolabımdaki. J'irai bien moi-même, kendim giderdim, mais ama je suis blessé, yaralıyım. Vous allez très bien. Arrêtez de bouger que je finisse le bandage. Çok iyisiniz, gayet iyisiniz. Hareket etmeyi bırakın da e, bandajı bitireyim. Yani sargıyı bitireyim. Vous allez très bien. Çok iyisiniz. Arrêtez, kesin, de bouger. Hareket etmeyi. Que je finisse, ben de böylece bitireyim gibi düşünebilirsiniz. Le bandage. Bandajı, sargıyı. Pas de problème. Je sais où trouver la suite caverne. Sorun değil. Mağara suite'ini nerede bulacağımı biliyorum. Pas de problème. Sorun değil. Je sais, biliyorum. Où trouver, nerede bulacağımı, la suite caverne. Mağara suite'ini.
Şimdi aller dans la suite caverne, e, mağara suite'ine gideceğiz. İsterseniz burada bir ara verelim. Diğer bölümde devam ederiz oyunumuza. Evet, bu bölümde de maalesef cinayeti aydınlatmaya pek yaklaşamadık. Ama e, neyse ki güzel Fransızca ifadeler ve kelimeler öğrendik. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. À bientôt!